Değerli dostlar, karneler verildiği günde Samsun Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sorular. Gözümüz aydın. Eğitim ve öğretim birinci dönemi bitti. Umarım çalışılıp bilimsel veriler ortaya konur. Çocuklarımız okula gitmeden evlerinde sanal ortamda ders görerek karnelerini aldılar. Hayırlı olsun. Salgın her sosyal yapıyı alt üst ederken okulları, öğrencileri, yetkilileri de etkiledi. Bu etkilemenin sonucu karneler verilerek değerlendirilecek. Oh dünya varmış diyecekler. 17 Mart 2020 tarihinden beri Milli Eğitim Bakanı ve yetkilileri çok nutuk irad ettiler. Fakat bu konuda elde edilmiş hiçbir bilimsel veriden söz etmediler. Öğrencilerin sosyal, psikolojik, eğitsel hiçbir problemini çözemediler. Üstelik gereksiz demeçlerle kafalarını karıştırdılar. Veliler şaşkın, ne yapacaklarını bilemediler. Çocukların şehir ve kasabalarda oturanları ekran bağımlısı, internette uygun olmayan filmlerin bağımlısı oldular. Özel okulları teşvik edenler bu salgın sürecinde problemlerine çözüm bulamadığı gibi okula gitmeyen öğrenci velisinin ücret ödemelerinde de sıkıntılar yaşamasına sebep oldular. Köy okulları kapalı. Köy çocukları hiç öğretmen görmediler. İnternet yok, tablet hak getire. Üstüne üstlük evde çekemeyen bir televizyon, birkaç çocuk var işte. Televizyon hangisinin derdine çare olacak diye Ağustos ayında ilgili ve yetkililere bir yazı yazmış, köy okullarının açılması gerektiğini savunmuş, Eylül ayında bakanlık köy okullarının açılması için ilke kararı almıştı. Şimdi Samsun Milli Eğitim Müdürü'ne birkaç soru sorayım. Samsun'un köylerinde okula gidemeyen kaç öğrencimiz var? 2. Samsun'un kaç köyünde internet altyapısı var? Altyapısı olmayan bu öğrencilerin buradan kaynaklanan sıkıntılarına çözüm bulabildiniz mi? Kaç evde televizyon var? Kaç çocuk EBA yayınlarını takip edebildi? 4. Bakanlık ilke kararı aldığı halde köy okullarını neden açmadınız? 5. Televizyon ve internet yokluğundan dolayı eğitimden geri kalan çocukların eğitimlerine nasıl destek olacaksınız? 6. Fakir mahallelerde ve köylerde kaç öğrenci var? Kaç öğrenciye tablet dağıttınız? Evet, saygıdeğer müdürüm. Millet Partisi Atakum İlçe Başkanı olarak bu soruları sorup cevaplarını almak bir vatandaş olarak hakkımdır diye düşünüyorum. Umarım cevap verme lütfunda bulunursunuz.